Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere bahçemizdeki kiraz ağacından görüntüler paylaşmak istiyorum. Aslında ilkbahardan itibaren birkaç böyle videolar çekmiştim. Çiçekli halini, biraz olmuş halini, yeşilken olmuş halini hepsini ayrı ayrı peş peşe ekleyip paylaşacaktım. Çiçekliyken çekmiş olduğum videoyu galerimde bulamadım. Herhalde yanlışlıkla silmişim. Artık seneye Allah nasip ederse bir daha çekersem onu da bir zaman paylaşırım. Bunlar burada hatıra olarak dursun. Allah'ım çok güzel yaratmış. Geçen hafta arkadaşlarım geldi. Herkes kendisine göre topladı. Koronadan dolayı evde değil biraz bahçede oturduk. İnşallah bu korona günleri biter. Herkes artık biraz rahata kavuşur. Gerçi bitecek diye bekliyoruz ama az önce haberlerde duydum ki Almanya'da da yükseliş varmış. Allah bu virüsü bütün dünyanın başından kaldırsın inşallah bir an önce. Hepimiz dua ediyoruz. Allah'ım güzel günler nasip et çoluğumuza, çocuğumuza, gelecek nesillere. Bu görüntüleri bir ay önce çekmiştim. Yeşil hali. Herhalde bir ay olmuştur yaklaşık. Almanya'da her zaman böyle güneşli hava olmaz. O gün maşallah çok güzel ve güneşli bir hava vardı. Hatta çok sıcaktı, bahçeyi sulamıştım. Duyduğunuz kuş sesleri efekt değil, gerçek bahçedeki kuşların sesleridir. Allah'ım ne kadar güzel renklerde yaratıyorsun maşallah. Allah olmayanlara da versin. Kiraz yaprağından sarma da yapıyorlarmış ama ben hiç yapıp denemedim. Nasıl oluyor tadını da bilmiyorum. Yani bir yerde de yemedim. Bir de arkadaşlar Almanya'da yetişen meyveler ya da sebzeler Türkiye'deki kadar lezzetli olmuyor. Çünkü burada güneş Türkiye'deki gibi fazla olmadığı için kirazlarımız da o kadar yani göründüğü gibi çok tatlı, lezzetli değil. Yani Türkiye'dekilerle pek kıyaslanamaz ama yine de buna da şükür demeli. Görüntüsü bile yetiyor. Tadı mühim değil. Bunu seyretmek insanın içine huzur veriyor. Gerçekten Bilmiyorum, insanların e, yani bir küçücük de olsa bir bahçesi olması lazım. İnsan yeşillikle, doğayla uğraşmalı, biraz stres atmalı. Herkesi bilmiyorum da ben bahçede oturup gökyüzünü izlemek, ağaçları izlemek e, beni mutlu ediyor, huzur buluyorum. Gerçekten harika bir duygu. Doğa duygusu, tabiat, yeşillik. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.